Sıfır günü kuraklığı aslına bakarsanız literatüre yeni giren bir tabir ve bizler de bu tabire uyum sağlamaya çalışıyoruz açıkçası. Sıfır günü kuraklığı ne demek? Bakacak olursak sıfır günü kuraklığı artık musluklarımızdan su akmadığı anlamına gelmektedir. Yani bu ne demek oluyor? Musluklarımızı evlerimize açtığımız zaman eğer ki sularımız gelmiyorsa artık bu terimi, bu tabiri hayatımızda yaşamış oluyoruz. Bunun anlamı budur ve Mersin, Adana yapılmış çalışmalara baktığınız zaman bu sıfır günü kuraklığını yaşayacak iki tane en temel iller arasında gelmektedir 2030 yılına kadar. 2030 yılı bildiğiniz gibi çok yakın bir gelecek. Yaklaşık 5 sene sonra kapımızı çalacak bir literatüre giren bir deyimimiz sıfır günü kuraklığı ve bu konuda çok ciddi önlemler almamız gerekmektedir. Bu bağlamda baktığımız zaman sıfır günü kuraklığını nasıl yönetebiliriz? Bu çerçeveden baktığımız zaman tabii ki çeşitli üniversitelerimizde yapılan çalışmalarımız bu kuraklıktan veyahut da bu kuraklığı ciddi bir şekilde azaltacak etkilerimizi araştıracak birçok çalışmalar yapılmakta günümüzde. Bu çalışmaların başında aslına bakarsanız kullanılmış suların geri kazanımı ve suların döngüsel açıdan kaynaklarımızda nasıl kullandığıyla ilgili bilgi sahibi olmamız lazım. Tabii ki bu bilgilendirme aslına bakarsanız temel düzeyde ilkokul çağlarından ve aile eğitiminden başlayıp tabii ki günümüze kadar ulaşması gereken bir süreçtir. Bu süreç içerisinde Çocuklarımızı özenli bir şekilde eğitim verip suyun öneminden bahsetmemiz gerekmekte ve ülkemizin su fakiri olan ülkeler arasında birinci sıralarda yer aldığını belirtmemiz gerekmektedir. Daha sonraki süreçte tabii ki teknolojilerimizin su geri kazanımına uygun bir şekilde planlanması gerekmektedir. Özellikle organize sanayi bölgelerinde arıtılan suların geri kazanılması veyahut da belediye kentsel kaynaklı atık suların geri kazanılması noktasında bu kavramları biraz da olsa hayatımızdan uzaklaştırmaya çalışabiliriz. Bu noktada çok çeşitli, çok değerli çalışmalar yapan bilim insanlarımız ülkemizde mevcut. Bu konuya özellikle yakından ilgilendiren teknolojilerimiz ve firmalarımız mevcut. Bunlarla ilgili yeterli donanıma ve bilgi birikimine ülkemiz olarak sahibiz. Önemli olan bu noktada kitlesel bir çözüme ulaşma noktasında üniversitelerimizin, sanayilerimizin ve yerel yönetimlerin hep birlikte taşın altına elini koyması ve hep birlikte bir program çerçevesinde yol almamız, bir harita oluşturmamız bu noktada bir çözüm olacaktır. Tabii ki dünyada yapılan çalışmalar ülkemiz açısından son derece kıymetli. Ülkemizde de bu çalışmalarla ilgili son günlerde modelleme çalışmaları yapılmakta. Özellikle son yapılan çalışmalar göstermektedir ki Adana ve Mersin illerimiz 2030 yılına kadar sıfır günü kuraklığı tabiriyle karşı karşıya kalacaklardır. Tabii ki bu noktada korkmamız gerekir mi? Ciddi önlemler almazsak evet korkmamız gerekir. Fakat radikal önlemler aldığımız zaman bu tabirden pek de korkmamamız gerektiğini düşünmekteyim. Çünkü dediğim gibi her türlü teknoloji mevcut. Sadece yerel işbirlikleri ve üniversitelerimizin çok değerli akademisyenleriyle bu işi çok rahat çözümler bulabilecek seviyelerdeyiz.
Ben Mersin için su probleminin olacağına inanmıyorum. Çünkü Mersin gerçekten su bakımından çok şanslı bir şehir. Altyapısı çok düzgün. 35 sene önce Mersin'e su projesiyle ilgili çok güzel yatırımlar yapıldı. İnanıyorum ki Mersin su kıtlığı yaşamayacak. İçme sularımız çok güzel. Ben asla dışarıdan damacana su almıyorum. Benim kendi evimdeki suyun o kadar güzel kullanıyorum ki suyumuz çok güzel, çok berrak, çok temiz. Adana için bir şey diyemem ama Mersin için su kıtlığının yaşanacağına inanmıyorum. Belki dağ tarafında, dağlardaki ilçe olan yerlerde Olabilir. Ama şu anda yeni bir barajımız yapılıyor. Oradan çok güzel su akıntısı olacağına inanıyorum.
Hani bunların birkaç böyle haber olduğunu duyduk ama hani hiçbir şekilde bizim vatandaş olarak, yani ben şahsım adına söyleyeyim, hiçbir şekilde bilgi sahibi değiliz. Hani ne olacağı, ne yaşanacağı ya da bizi ne bekliyor, bunun hakkında bir bilgi, bir ne bileyim bir öneri, hiç böyle bir şeyle karşılaşmıyoruz. Hani bunlar hakkında bizi bilgilendirmesi, nelerle karşılaşacağımızı ve de bizim ne yapmamız gerektiği hakkında bize bilgi sahibi olursak en azından biz vatandaşlar olarak biz de bir şeyler yapabiliriz.